Tamam. Kaldır abi.
Samet sen de gel kafaya.
Güngör gel bakayım.
Gel sen oraya Samet, sen de geç kafaya geç.
Az durun bakayım. Dur. Dur. Dur az bakayım.
Ver alttan ver, bacak arasından baba, dur zorlanma dur. Heh. Baki geç iplere. Geç iplere.
Dur az. Vekaleti aldın mı?
Aldım. Şimdi oldu.
Ha bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Vekilliğini aldın mı?
Aldım abi, Allah kabul etsin. Abi düşecek kafa, burayı sokmam lazım az elimle.
Ya sokma, basma öyle. Tamam. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Çok güzel, bırak. Kaldır oğlum.
Oğlum ne yaptın sen?
Tamam. Allah kabul etsin.